Selamünaleyküm. Herkesin günü hayrola. Bugün sizlerle birlikte iki parçalı beli lastikli basit pratik bir etek kesimi ve dikimi göstermeye çalışacağım inşallah. Şöyle çalışmamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup yandaki işaretini aktif hale getirirseniz daha sonraki videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz. Bizi Instagram'dan da takip edebilirsiniz aynı isimle. Oradan da isteklerinizi ulaştırabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kumaşım poplin empirme. Daha önce bu kumaştan dört parçalı çalışmada yapmıştım. Bugün iki parçalı çalışma yapacağım. Kesimiyle, katlanma şekliyle başlıyoruz. Kumaşım teken doksan santim geliyor genişliği. İki boy olarak aldım. Önce iki parça iki kat haline getiriyorum. Daha sonra bir daha katlıyorum. Dört kat oluyor. Basen ilmesini yirmi beş olarak belirliyorum. Daha sonra basen ölçüsünü alabilmek için basenimizi alıyoruz. Dörde bölüyoruz. Artı iki dikiş, artı iki de bolluk payı ekleyerek belirliyoruz. Ben burada baseni yüz on aldım. dörde böldüm. otuz, otuza ikişer santimde ekledim bolluk ve isterseniz bolluk payı eklemeyebilirsiniz de. Şöyle otuz dört olarak belirledim. otuz artı iki artı iki otuz dört. Benim bel ölçümü bu şekilde belirledim. Basen ölçüsünden etek uç kısmına kadar şuradan bu şekilde çan bir şekilde aşağı doğru iniyorum.
Ayrıca bel ölçüsüyle basen ölçüsü lastikli eteklerde ölçü bir oluyor. Şöyle yukarı doğru aynı şekilde çıkıyorum. Likralı kumaşlarda biraz daha şöyle bel kısmında içeri doğru girebilirsiniz. Ölçü alma şeklimiz bu şekil. Şimdi belirlediğim hatlardan kesimimizi yapıyoruz. Ben hafif bir bele likralı olmamasına rağmen yine de bir meyil verdim. Kesimimiz bundan ibaret. Şimdi etek uç kısmını düzlemesini yapacağız. Şurada yan kenarların sarkmaması için şöyle bir santim bir düzleme yapacağız. Orta kısıma doğru. Düzeltmemi de yaptıktan sonra kesimim bitmiş oluyor. Şöyle açıyorum. Her iki tarafın yan kenarlarını, buraların dikişlerini, overlocklarını öncelikle gidiyoruz. Öncelikle yan dikişlerimle dikişime başlıyorum. Zikzak ayarıyla overlock'unu da gidiyorum.
Yan kenarların overlock'unu ve dikişini diktikten sonra bel kısmıyla etek uç kısmına geçeceğiz. Üzerine dikerek değil de içinden geçirerek yapacağım lastiği. Bel için bir santim içeri doğru kıvırıyorum. Benim lastiğimin genişliği üç santim. O yüzden üç buçuk santim bana yeterli. Şu kadar bir kısım lastik geçirmek için boş bırakıyorum. Şöyle dört santim. Bıraktığım boşluktan filket iğne yardımıyla lastiğimi geçiriyorum. Geçirdikten sonra şöyle üst üste yerleştirerek dikiyorum. Diğer tarafından da aynı şekilde. Boş bıraktığım kısmı da dikeceğim. Lastik geçirmek için bıraktığım kısmı. Ayrıca şu ortadan, lastiğin ortasından bir dikiş daha gideceğim. Yıkandığı zaman dönmemesi için, daha rahat giyilmesi için çektirerek aynı şekilde dikiyorum.
Bel kısmını bitirmiş oluyoruz. Şimdi etek uç kısmına geçeceğim. Etek belimiz bitti. Şimdi şu uç kısımdan şöyle bir katlama, bir daha iki kere katlama yapacağım. Eteğimizin dikişi bitmiştir. Son halini göstereceğim. Çalışmamı tamamladım. Bitirdim eteğimizi. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdiden yapmak isteyen, denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.